Şimdi sonu hep aynı ve hakikaten kaygı verici ama yeter gari dedirten bir sorumuz var. Marmara'daki büyük deprem ya da İstanbul'daki büyük deprem. Valla sevgili hocamız Profesör Doktor Üşümezsoy tv100 ekranlarında Başak Şengül kardeşimin sunduğu Doğru Yorum programına konuk oldu. Önemliydi, kaçırmış olabilirsiniz. Kaçırmayın, sizin için çok önemli bir parçayı oradan derledik, topladık. İstanbul depremi tartışmaları hakkında önemli açıklamalarda bulundu ve Üşümezsoy İstanbul'u etkileyen faylarla ilgili bilgilerin çarpıtıldığını söyledi. Peki ortak dil ne zaman? Saygıdeğer devletim, saygıdeğer bilim insanlarım, saygıdeğer deprem uzmanlarım, saygıdeğer yetkili etkisiz ya da etkisiz yetkililer. Allah aşkına ortak dil ne zaman? Korku ortak çarede herkesin sokağı farklı ama. Korku ortak, çarede herkesin sokağı farklı. Şimdi sizden tek bir şeyi rica ediyorum. Bakın artık üzerinde düşünecek iki şeyimiz var. Bir, deprem esnasında yaşadıklarımız. İki, deprem akabinde depremin hemen sonrasında yaşadıklarımız. Üç, yas olarak yaşadıklarımız. Bu fayları tek tek yerine oturtmalı ve kırılmasına izin vermemeliyiz. Ancak memleket o zaman kaygısız yaşanılan bir memleket olur.
Önce diyorlardı ki, gene bağırmayayım istiyorum ama bağırayım. Marmara Denizi'nde ve boydan boya fay kırılacak.
Buyurun.
Önce Adalar fayı, daha sonra Orta Sırt fayı, daha sonra Tekirdağ fayı kırılarak 7.6'lık deprem olacak.
İstanbul'da beklenen büyük deprem tartışmaları yeniden alevlendi. Kamuoyunda anlatılan deprem senaryolarına itiraz eden Profesör Doktor Şener Üşümezsoy'dan dikkat çeken açıklamalar geldi. Üşümezsoy, Marmara Denizi'ndeki faylara ilişkin anlatılanların çarpıtıldığını savundu. Fay var ama stres yok dedi.
Armijo geldikten sonra, ilk çalışmadan sonra dedi ki bakın şurayı bakıyoruz ya, şurası İstanbul, Çekmece, şurası Armutlu.
Tamam.
Ne renk burası? Mavi.
Evet.
Burası kırmızı. Mavi demek stres düşmüş.
Ha.
Fayda stres yok. Hani fay var ama ceyran yok.
Stres yok fayda.
Üşümezsoy, Marmara'daki kırılmaların zincirleme ve aynı anda gerçekleşeceği yönündeki iddialara da karşı çıktı.
1999'da bütün Sapanca, mesela Sapanca geçen gün gaz kaynıyor falan diye korkuyorlardı. Sapanca kırılmış. Faylar da öyle hemen kemik gibi arka arkaya kırılmıyor. Belli bir yerden sonra kırılıyor.
Kırılıyor.
O da nedir o yerler? Fay üzerindeki gerilme. Şöyle alıyoruz. Bakın böyle kıvrıldı kıvrıldı. Sonra bu fay bunu dayanamıyor. Tık atıyor.
Özellikle Adalar fayı için net konuştu. Bu fay 1894'te kırıldı. Bugün stres yok dedi. Bu faydan yeni bir büyük deprem üretmek mümkün değil diye de vurguladı.
Burada kırılmayan yalnızca, bakın şurası Küçükçekmece biraz daha geçti ve Yeşilköy arasında bir fay var diyordu. Ölü bir fay, Adalar fayı ama Armijo ona normal fay diyor. Fakat 1894'te bu fay kırılmış.
Yani burası kırılmış, burada stres yok diyor.
Tamam.
Yani bugünkü ne Türkiye'dekiler ne Science'daki yurt dışındakiler bu faydan bir deprem üretemezler.
Üşümezsoy, Uluslararası Bilim Dergisi Science Deprem Araştırması'na tepki gösterdi.
Aa.
Ama Armijo'nun modeli alıp Armijo'nun bu fayda stres yoktur dediği halde onu kesiyorlar. 1894'teki kırılmış olan fayı haritasına koymuyorlar. Taraf giriliyorum.
Ay çarpıtıyorlar dediğiniz kısım bu.
Üstelik de şuradaki 20 kilometre fayı upuzun bir fay haline çeviriyorlar. Bakın Büyükçekmece ile Küçükçekmece arasında orta sırtı kesen bir fay var diyorlar. Burada şu fay yok. Ama Armijo'nun var olduğunu saysak bile bakın bu fay var. Ama oradan sonra nokta nokta şuraya geliyor. Buradan sonra kesiklik var. Buradan sonra diğer fay var.
Üşümezsoy olası bir deprem senaryosuna ilişkinde net bir çerçeve çizdi. Olası kırılmanın yalnızca Büyükçekmece Silivri arasında olabileceğini belirtti. Beklenen büyüklüğün ise 6 ile 6,5 arasında olduğunu ifade etti.
2019'da deprem olduktan sonra dedim ki yalnızca fay Büyükçekmece ile Silivri arasında kırılacak. 6 ile 6,5 arasında deprem olacak. Diğer tarafta fay yok ve deprem de yok. Adana fayı ölü ve bu deprem, bu fay kırıldıktan sonra dedim ki artık başka bir aktif fay yok.